Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlere harika bir yıldızname videosu hazırladım. Şu an beni kim dinliyorsa, kim izliyorsa niyeti, niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Kolektifin en yüksek hayrına, duru görü ve hislerimle, öngörülerimle siz yıldızname severlere e, yıldıznameden esinlenerek yorumlar yapıyorum. Arkadaşlar, işinize gelmiyorsa hiçbir şekilde izleme gibi bir zorunluluğunuz yok. Çarpıya basıp uzaklaşabilirsiniz. E, bugün bir tane e, erkek izleyenimiz, özellikle erkek ismi var ama belki bayan da olabilir. E, yalan söylediğimi, işte e, gayipten sesler duyduğumu gibi gibi bir sürü şeyleri söylemiş. E, ben burada her seferinde belirtiyorum. Ha, kitabı okuduğumu belirtmiş. Ben her seferinde belirtiyorum arkadaşlar. Sayfayı açtığımda oradaki gördüğüm kelimelere göre yorumlar yapıyorum. Hanginizin enerjisine uyuyorsa alıp kabul edebilir. Hanginizin enerjisine uymuyorsa da e, kabul etmeden evrene gönderebilir ya da dediğim gibi çarpıya basıp uzaklaşabilir. E, kimseyi burada zorla tutmuyoruz. E, bunu da belirtmek istedim. Ya tesadüfen izledim ya da böyle bu aralar böyle sanki üstüme üstüme geliyorlar. E, bunu da belirtmek isterim. E, yani o yorumu bırakması silmedim. Orada duruyor zaten. E, o onun acizliği. Beğenmediysen, eğer yalan söylüyorsan ben seni burada e, silah zoruyla tutmuyorum. İzlemek zorunda değilsin. E, enerjilerimizi lütfen güzel şeyler için hazır, e, harcayalım. E, hazırladığımız duygularımızı, düşüncelerimizi bu gibi enerjinizi düşüren insanlara e, fırsat vermeyin arkadaşlar. E, biraz böyle insanı demoralize edebilir, moralini bozabilir. E, insanla alakalı e, böyle hayata bakışı, e, zikri fikir olayı vardır ya. Ben bu kişilerin e, hiçbir şekilde işlerin yolunda iyi gittiğini düşünmüyorum. Çünkü hep böyle kötüye çalışıyorsa bir insan kötüye de e, bulaşır. Kötü de onu e, hep yakınında olur. Lütfen ama lütfen her seferinde belirtiyorum. Daima abonelerim bilir. İyilik iyilik getirir. İyilik iyiliktir arkadaşlar. İyilik yapmaktan lütfen ama lütfen kendimizi bırakmayalım. Benimle de devam ettiğiniz sürece hayat felsefeniz bu olacak arkadaşlar. Pollyanna gibi düşünün. E, Pollyanna'nın kendine göre bir düşünce akımı nasıl vardı? Her şeyden mutlu olan bir karakterken ben de her şeyin e, iyilikle sonuçlanıp iyilikle başlanıldığı zaman güzellikle biteceğini belirtmek istiyorum. Benim hayat felsefem, hayata öngörüm, hayata bakış açım böyle. E, bu yola devam etmek istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz, videolarıma destek verebilirsiniz, beğenerek, yorum yaparak. Bu arada iyilik adına Süper teşekkür et tuşundan e, gönderdiğiniz hediyeler için de ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Her birini tek tek not ettim arkadaşlar e, kağıda. E, Rabbim böyle birinizi bin etsin inşallah. Böyle yirmi T L bile göndermeniz o işe gönül koyduğunuz, yani çok veren maldan az veren candan derler ya. Belki imkanı o kadardı, o kadar verdi. O bile beni çok mutlu ediyor. Düşünüyor. O yardımda hani bir karıncaya sormuşlar. Yangın varmış arkadaşlar. Yangına böyle gidiyor. İşte sen söndüremezsin demişler. Olsun demiş. Hani bir gılım, bir milim bile e, faydası dokunabiliyorsa o koca yangının içerisinde nasıl öyle mutlu oluyorsa bizim de burada yapacağımız tek şey e, iyiliğin iyiliklere vesile olması. Süper et teşekkür tuşundan yapacağınız yardımları arkadaşlar eğitim alanında birkaç öğrenciyi sevindirmek hedefimiz. Biliyorsunuz zaten e, yaşam şartlarımız ortada. E, bir kişinin de elinden tutabilsek, o eğitim anlamında bir kişiye destek olabilsek ne mutlu. E, böyle bir zorunluluk yok e, kesinlikle, bunu da belirteyim. Normalde süper teşekkür et butonundan gönderilen hediyeler, e, bana gelen e, hediyeler. E, çok şükür ihtiyacım olmadığı için siz değerli izleyenlerim, ben de bunu bu şekilde kullanmak istedim ve sizleri de bu zincire dahil etmek istedim. Dahil olan izleyenlerimden Rabbim razı gelsin inşallah. Ayağı taşa takılmasın. Cebi hep böyle para bulsun. Hep parayla e, uğraşsın. Hep böyle işin so- çıkışı, yolunun sonundaki çıkış arkadaşlar onu aydınlığa, ferah götürsün. E, kiminin karanlık dünyasına aydınlık olabilmek çok güzel. E, çok uzattığımın farkındayım. E, yani bu bir iki gündür hep böyle üstüme üstüme gelinmeleri beni böyle bir şekilde taşırıyor arkadaşlar. Bugün şu an için bir tane video gelecek. Bunu da belirteyim. E, çünkü Perşembe, Cuma'ya bağlayan akşam arkadaşlar. E, birkaç e, işlemim var, birkaç okuma var. E, bunları gerçekleştirmek istiyorum. Kendime vakit ayırmak istiyorum. E, ama bununla alakalı e, fırsat bulabilirsem e, tekrar video hazırlayacağım. E, yalnız o niyetlerime, o dileklerime dahil olmak isteyen izleyenlerim varsa on ile on iki arası arkadaşlar ben bu uygulamayı başlatacağım kendimle alakalı. E, varsa bu videoyu izlediğiniz andan itibaren isimlerinizi bırakın, sizleri de dahil edeyim. E, beni buraya kadar dinlediyseniz eğer gerçekten ama gerçekten daima abonelerimsiniz. E, bu şifalanmadan sizleri de e, nasiplendirelim. Bizler niyetimizi yapalım, dualarımızı edelim. Ama e, şunu da belirtmek istiyorum. Kabul eder etmez Rabbimin bileceği şey. Zaten gaybı Rabbimden başka kimse bilemez arkadaşlar. Beni devamlı dinlediğinizde e, şunu göreceksiniz ki öngörülerim ve hislerimle hareket ediyorum.
E, bunları buna baz alarak dinlerseniz şifalanmış bir şekilde, rahatlamış bir şekilde o anın öfkesini, sinirini, bilinmezliğini üzerinizden atmış bir şekilde ilerleyeceksiniz. Şimdi iki gün öncesinde yaptığınız bir konuşma var. Bu konuşmayla bağlantılı kafanıza taktığınız bir konu var. Yanlış bir imza olabilir, yanlış bir e, söylem olabilir, yanlış bir bahis olabilir, yanlış bir e, yol olabilir, yatırım olabilir, aldığınız karar olabilir, birine söylediğiniz bir cümle olabilir ya da yaptığınız, davrandığınız bir davranış olabilir. Bu sizi bayağı bir e, bu sürece kadar e, yani kafanızda böyle soru işaretleri uyandırmış. Yapmasa mıydım, etmese miydim, söylemese miydim? Ben niye bu kadar işte boşboğazlık yaptım? Ben niye bu kadar e, hemen pat diye söyledim? Gibisinden böyle kendinizi e, o iki gün içerisinde biraz e, bocalamışsınız, biraz böyle sorgulamışsınız ama kalbinizin güzelliğini gerçekten buradan hissediyorum siz değerli izleyenlerim. Şubat ayında, Mart ayında özellikle Şubat'ın üçü on arası, Mart ayı da var arkadaşlar. Mart'ın da yirmisinden sonra böyle bir çıkmazlara girmişsiniz hep. Hayatınızda hep böyle sıkıntı yaşadığınız süreçler bu aralar böyle iki üç yıl içerisinde olabilir. Son iki yıl içerisinde de olabilir. Şubat'tan sonra sanki böyle bir Şubat'tan öncesi, Şubat'tan sonrası olmuş siz değerli izleyenlerim. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki eğer bir yerde bir şekilde bazı şeyler sonlanmamışsa daha halen umut var demektir. Yıldıznamemiz diyor ki e, kalbi çok güzel, yüreği çok güzel, e, eli uzattığı kişi yılan kafalı. Yani siz kime dost dediyseniz, kime do, e, yanımda dediyseniz, kim benim canım, dostum, kanım, her şeyim, arkadaşım dediyseniz hep onların bir işgüzarlığını yakalamışsınız. Bu hakkınızda konuşmalar olabilir. Sizin hakkındaki söylemleri, arkanızdan çevrilen işler, dalavereler, yuvanıza düzenlenen hileler, e, kurgular, e, Arapça yazılar, e, parantez açarak muskalar, kötü enerjiler. E, siz zaten bunların enerjinizi nasıl sömürdüğünü biliyorsunuz. Eşinizle aranızdaki diyaloglar olabilir, erkek arkadaşınızla aranızdaki diyaloglar olabilir, evladınızla, gelininizle, damadınızla. Aslında siz dostum dediklerinizin sizi yaraladıklarını çok iyi biliyorsunuz ama onlara o, o fırsat demeyelim de onlara o tavizi de demeyelim. Siz aslında iyi niyetinizin hep suistimal edildiğini bile bile e, merhabanızı sadaka olarak onlardan esirgememişsiniz. Aman ben iyiliğimi yapayım, e, kul bilmezse de hani hal bilmezse halık bilir derler ya. Sizde de bu mesele olmuş. İyiliği denize atmışsınız. E, bilen biliyor, bilmeyen de zaten çok da önemsiz bir şekilde yolunuza devam ediyorsunuz. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Bugün sanki böyle Bazı şeyler için özellikle e, hanenizde bulunan e, kişi, bireyler üzerinde de olabilir. Belki bir sınav sonuçlanması olabilir. E, çünkü burada bir e, yirmi dokuz rakamı var. E, bir de bir rakamı var. E, yani bugün yirmi dokuz değil mi arkadaşlar? Evet, bugün yirmi dokuz, yarın otuzdu. E, bugün yirmi dokuz e, ama şunu da belirtmek istiyorum. Bir şeylerin başlangıcı olarak gözüküyor. Yeni bir sayfa, yeni bir karar, iş, eğitim, okul, e, terfi, bölge, apartman değişikliği ne kadar da gidilebilir. Ama birinde de sanki bir şeylerin telaşesi, hazırlığı. E, ben böyle bir masaüstü sınav gibi gördüm. Bir bir sınava tabi tutulabilirsiniz. Bir şey karşısında böyle e, sorgulanabilirsiniz. O kişilerin arasından soyutlanmak için bir sınav olabilir. Ama orada e, sanki böyle biraz bir ihmalkarlığınızın e, pişmanlığını da yaşayacaksınız. Ya keşke ben e, bunu yapsaydım da ama e, bu karar karşısında böyle bir durum hal almasaydım dediğiniz e, bir tutum sergileyeceksiniz. Dikkatli olun arkadaşlar. Sınavsa dikkatli okuyun. Eğer böyle karşınızda muhatap aldığınız kişilerle konuşmanıza, oturmanıza, kalkmanıza, giyiminize, kuşamınıza bir şekilde dikkat edin. E, bir, bir gözden geçeceksiniz arkadaşlar. Biri pazara mı denk geliyor? E, biri pazara denk gelebilir. Belki bir sevdiğinizin kişi, sevdiğiniz kişinin karşısına çıkabilirsiniz. Yeni tanışma, ilk tanışma ya da böyle onun ailesi olabilir. Ailenize karşı, ailenizle karşı karşıya gelebilir gibi gibi arkadaşlar, bir mülakat olabilir. Burada çok ama çok dikkatli olmanız gerektiğini yıldıznamemiz bize belirtiyor. E, yargılandığınız bir süreç var arkadaşlar. Bu mahkemeyle olabilir, tazminatla olabilir. Eylül ayında netleşecek e, bazı kararlar olacak. Bir miras, hak, hukuk da olabilir. Ama sanki böyle çoklu kişiler var. Bu çoklu kişilerin arasında siz olabilirsiniz, kardeş olabilir, eş, dost, akraba olabilir. E, herkese böyle öbek öbek e, parçalanacak bir mevzu, bir konu e, gözüküyor siz değerli izleyenlerim. Hayatınız böyle çorba olmuş. Yani her şey karışmış, iyilik de karışmış, kötülük de karışmış, gözyaşı da karışmış, kahkaha da karışmış. Siz bu karışıklığın içinde bir bilinmezlikten ilerlemeye çabalıyorsunuz. Sesinizin duyan olmadığını düşünüyorsunuz. Ama özellikle şunu söylüyorum. Evli, bekar hiçbir şekilde fark etmez. Ee, ya göz göze geleceğiniz bir kişi olacak platonik olarak ya da böyle siz değerli izleyenlerim eskiden, geçmişten gelen e, bir yaşanmışlık da olabilir. Biri sizin yükünüzü hafifletecek. Bu karışıklıktan, Bakın burada çok büyük bir karışıklık var. <laughs> İşte böyle bu kısma bak, bakasım gelmiyor. Hep üst kısımlardan oynuyorum. Ee, bu kısımlara böyle bir e, bakınca sanki böyle o çukurun içine düştüğüm zaman çıkamayacak enerjisi var. Yani e, bir şeylerin içine düşmekten, bir şeylerden kaybolmaktan korkuyorsunuz. Öyle bir çıkmazın içine girmişsiniz ki e, bu çıkmazdan ne yaparsanız yapın çıkamıyorsunuz. Bu bir evlilik de olabilir. Yani evlenmişsinizdir. Başlarda çok iyi gözüken bir evlilik. E, belki bir çocukla taçlanmıştır bu evlilik. Ama aile baskısı, çevre baskısı, maddiyat baskısı ya da eşinizin evlenmeden önce ve evlendikten sonraki tavırlarında değişiklik de olabilir. Huy değişikliği de olabilir. Ben nasıl bir karambole geldim, nasıl bir ambiyansın içindeyim, nasıl bir e, savaşın içindeyim diyeceğiniz e, bir süreç olabilir arkadaşlar. Eğer böyle biriyle tanışıyorsanız ya da e, bir işiniz vardı, bu işinizi bıraktınız, farklı bir işe başladınız. Ya ben niye bu işe başladım ki? Benim eski iş yerim daha iyiydi. Ben orada mı kalsaydım? Yani bunun için mi? Bu erkek kişisi için mi? Bu bayan için mi? Ya da bu iş için mi? Dediğiniz böyle bir böyle bir boşluk içindesiniz arkadaşlar. Ben bugünkü enerjiyi böyle hissettim. Bırakılmışlıklar var, yarım bırakılmışlıklar, söz verilmişlikler var, tutulmamış, gözyaşları var, silinmemiş. Ben e, bugünün enerjisi sanki böyle bu göğüs kafesiniz, sırtınız yanıyor bu akşam. O acıyı hissettim. Yani kalbinizdeki gönül ilişkiniz, sırtınızdan yediğiniz e, dostlarınızdaki darbeleriniz sizi bayağı bir e, üzmüş, yıkmış. Yani siz eski siz değilsiniz. E, eski m, o neşeniz, eski o e, hayata bakış açınız gitmiş, soldurmuşlar resmen sizi. Bu saatten sonra nasıl bir karar almalıyım, nasıl yol izlemeliyim diyorsanız arkadaşlar, e, ismin içinde e, E olan, e, Z olan, N olan, e, bir de M olan bir kişiyle e, bir manevi destek alabilirsiniz. E, ismin içinde H, Z, D, E de var. Um, bilemedim arkadaşlar. Ben harfleri veriyorum. Kolektif bir bakın. Ben harfleri veriyorum. Sizler de hayatınızdaki kişilerin harflerine bir bakın. Bu harflerde olan kişi size böyle bir manevi söylemlerde ve desteklerde bulunabilir. Bunun faydasını bayağı bir göreceksiniz arkadaşlar. Belki maddi olarak bir desteği olamasa da manevi olarak desteği olacak. Ama gerçekten çok sıkılmış ve bunalmışsınız. Bugün sanki böyle bir büyü enerjisi yok, bir nazar enerjisi yok. Ama yaşanmışlıklar sizi yormuş diyebilirsiniz. Hanzade işte yaşım daha yirmi ya da yaşım daha altmış ama ben kendimi on sekiz gibi hissediyorum. Ee, diğeriniz de diyebilir ki yaşım yirmi ama ben kendimi böyle ellilerde hissediyorum.
E, aynaya baktığınız zaman kendinizi göremiyorsunuz. Yani bu ben miyim? Ama benim ruhum daha genç, daha dinamik. Ben daha kendimi yakışıklı, daha güzel hissediyorum. E, bir bilinmezlik enerjisi var. E, bunu da üzerinizden atarsanız aslında çok güzel kalbiniz var, çok güzel yüreğiniz var, çok güzel bir dinleyicisiniz, çok güzel bir e, kendinize göre eğitim anlamında, e, çalışma hayatında, e, ev hayatında iyi bir anne, iyi bir baba, iyi bir abla, abi, kardeş, yenge, amca vesaire arkadaşlar. Kolektif olduğu için bunu bir açı, açılımını yapabilirsiniz. Aslında bulunduğunuz ortamın en iyisi sizsiniz arkadaşlar. Ama değerinizi bilememişler maalesef. Böyle e, hani derler ya arkadaşlar, aslında o kadar çok sıfatlandırılması gereken çok terim var ama hangisi doğru olur bilemiyorum. Şu an bu aralarda böyle göz önündeyken çok böyle bir gafta etmek, sürçülisan etmek de istemiyorum. Manolya gibi düşünün arkadaşlar. Manolya'nın nasıl bir ortamda olduğunu bilirsiniz. Ee, bunun gibi diyebilirim siz değerli izleyenlerim. Yolunuzda e, bir kişi var, e, göbekli, bıyıklı bir kişi, şapka kullanıyor olabilir, alnı hafif açık arkadaşlar. E, bu kişiyle bir konu hakkında e, bir, bir, bir ipin kopuşu olacak arkadaşlar. Böyle bir devrin bitişi, bir devrin başlangıcı olacak. Ona e, bir kelime edeceksiniz. E, sanki o bir kelime ya bazı şeyin başlangıcı ya bazı şeyin e, sonu olacak. Yani o bu zamana kadar o kelimeyi etmenizi bekliyormuş gibi ya da siz de bu zamana kadar o kelimeyi biriktirmişsiniz, biriktirmişsiniz. Belki kayınpederinizdir, belki babanızdır, belki abinizdir, bilemiyorum. Yani o kelimeyi ettikten sonra herkes böyle bir silkelenecek, ne oldum diyecek, taşlar yerli yerine oturacak. Yani birinin bu kişiye bu cümleyi, cümleyi etmesi gerekiyormuş. E, bu da siz olacaksınız arkadaşlar. Evinizin önünde gri böyle e, gri gri kelimesi var çünkü. Ben de bunu yorumlamak istiyorum. Gri, e, dikdörtgen tarzında olabilir böyle. Üst üste dizilmiş duvarlara sahipseniz özellikle gri böyle yani yere benzeyen yer, yani çok böyle sabitlemeyelim ama e, gri kelimesi geçiyor arkadaşlar. E, ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Eğer böyle bir bahçeli evde oturuyorsanız, böyle bir duvarla çevriliyse eviniz, bir meyve ağacınız var kapınızın önünde siz değerli izleyenlerim, kökü büyük, e, yaprakları açılmış, e, geniş bir ağaç olarak duruyor. Evin sağ tarafında duruyor e, ve o ağacın etrafına bir bakın derim. Burada sanki yapılmış bir işlem olabilir, sürülmüş bir işlem olabilir. Burada bir şey yaşanmış arkadaşlar. Burada belki bir kalp kırılmış olabilir.
Bilemedim yani burada bir bir yaşanmışlık var. Onun enerjisi, e, orada yaşanan enerji, orada duran durum, konu her neyse sizi bayağı bir etkileyen e, durumla bağlantılı olarak gözüküyor sizlerle izleyenlerim. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki e, orada eğer böyle bir kız evlat varsa e, bu söylem e, orası için, yani sizi bu şekilde e, yakın cevap vereyim. Yani bir kız evlat varsa orada özellikle e, bu durum özellikle o hane için geçerli. Aslında çok net ve çok e, düzgün çıkan bir şey var ama ben biraz böyle pörçük pörçük anlattım. Çünkü bazı şeyleri çok net söylememek lazım. Kavga ve tartışma olmaması adına kesinlikle kavgayı tavsiye etmiyoruz. Kesinlikle e, bu süreçlerden geçen kişilere de destek olmamızı birbirimize tavsiye etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ah, söyleyeceklerim bunlar ya. Bugünkü enerji çok değişik ve farklı. Sanki böyle hani zaten konuş, ne konuşursan konuş, biz seni dinleyecek moddasınız. Yani artık kafanızdaki bazı şeyler bugün oturmuş da netlik istiyorsunuz. Gelecekse gelsin, arayacaksa arasın, gidecekse gitsin, e, mahkememse sonuçlanacaksa sonuçlanacak. Yani böyle bazı şeylerin netleşmesini, bazı şeylerin olmasını, bazı şeylerin sonuçlanmasını bekliyorsunuz. Yani bir beklemedesiniz, beklemeye almışsınız kendinizi. Umarım hayırlı olsun. Umarım hakkınızda her şeyin en güzeli olsun. Ben de beni buraya kadar izleyen, bana buraya kadar eşlik eden değerli izleyenlerime, yani sizlere teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Demin de dediğim gibi bugün böyle bir perşembe. Bu yaşadığım haksızlıklardan dolayı kendimi böyle bir arındırmam lazım. Ben böyle bir karanlığa bürüyeceğim kendimi. Şöyle videoyu paylaştığımız zaman o canlı yayın arasında siz değerli izleyenlerim videonun altındaki yorumlar kısmına isminizi bırakan kişileri de eğer haksızlığa uğradıysanız arkadaşlar isminizi bırakın. Ben haksızlığa uğradığım için el açacağım Allah. Sizleri de dahil ederim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.